BİM 12 Aralık Cuma, Tekstil Ürünleri, Mutfak Malzemeleri, Elektrikli Aletler birleştirilmiş videosu. Bisiklet yaka pijama takımı kadın 359 lira, bisiklet yaka pijama takım erkek 359 lira, kiyalı oduncu gömlek erkek 549 lira, şardonlu termal tayt 309 lira, ekose desenli terlik kadın 209 lira, el havlusu 49 lira, ekose desenli terlik erkek 209 lira, yüz havlusu 89 lira, Eksuma yarım fermuarlı polar üst erkek 259 lira, tam fermuarlı polar üst kadın erkek 289 lira, çift kişilik flanel nevresim seti, %100 pamuk 899 lira, tek kişilik flanel nevresim seti 699 lira, flanel yastık kılıfı ikili 129 lira, tek kişilik battaniye 509 lira, çift kişilik battaniye 549 lira, dokuma TV battaniyesi 189 lira, Velsoft kırlent kılıfı 169 lira, tek kişilik mikrofiber yorgan 379 lira, çift kişilik mikrofiber yorgan 429 lira, gold desenli PVC masa örtüsü 159 lira, large hurç 79 lira, jumbo hurç 139 lira, large kutu 149 lira, mini kutu 99 lira, midi kutu 125 lira. Mutfak makası 55 lira, Tefal Manuel Rondo 500 ml 699 lira, Tefal Şef Bıçağı 20 cm 449 lira, Tefal Simlikli Tava 32 cm 849 lira, Tefal Santoku Bıçağı 12 cm 349 lira, cam salata, servis kasesi 25 cm 79 lira, çelik süzgeç 26 cm 249 lira, yuvarlak metal tepsi 35 cm 69 lira, Tefal Simplikli tava 649 lira, Şef tava 26 cm, yanmaz yapışmaz 269 lira, Şef karnıyarık tenceresi 26 cm 449 lira, Şef kek kalıbı çeşitleri 159 lira, erzak saklama kabı 1800 ml 75 lira, erzak saklama kabı 1200 ml 65 lira, erzak saklama kabı 600 ml 55 lira, buzdolabı organizeri şeffaf sepet 99 lira, buzdolabı organizeri dik sepet 79 lira, ütü masası kılıfı 2 katmanlı 89 lira, ütü masası 849 lira, kelebek çamaşır kurutmalık 679 lira, cam pipet ve fırça seti 49 lira. Ayaklı kristal su bardağı ikili 200 cc 139 lira, cam kahve yanı bardak altılı 110 cc 169 lira, ayaklı cam kupa çeşitleri ikili 300 ml 249 lira, desenli ayaklı fincan seti dörtlü 90 cc 599 lira, cam salata, servis kasesi 30 cm 129 lira. Kumtel mini kuarts ısıtıcı 1200 watt gücünde 599 lira, Kumtel fanlı ısıtıcı 649 lira, Kumtel fanlı konvektör ısıtıcı 1750 lira, Kumtel çift yönlü şömine ısıtıcı 1190 lira, Kumtel 9 dilim yağlı radyatör 2390 lira.
Kumtel dikey ısıtıcı 2300 Watt 1850 lira, Casper Via cep telefonu 9990 lira, Polosmart çok fonksiyonlu temizlik kiti 199 lira, Casper cep telefonu 6990 lira, desenli telefon kılıfları 149 lira, Polosmart Tag Go takip cihazı ve figürlü kılıf 499 lira. Tablet kalemi sadece iOS tabletlere uyumlu 499 lira, telefon kılıf süsleri beşli paket 139 lira, figürlü kulaklık kılıfları 159 lira, figürlü adaptör ve şarj kablosu koruyucu seti 119 lira, yüzük telefon tutucu 119 lira, akıllı saat charmları 149 lira, akıllı saat kordonları 159 lira, kablo toplayıcı klips set 129 lira, telefon kamerası lens koruyucu 99 lira, telefon askısı boyun veya bileklik tipi 199 lira.